Şimdi sana söylediğim tekerlemeyi tekrar edebilir misin? O iğne battı, canımı yaktı, tombul kuş, arabaya koş. Arabanın tekeri İstanbul'un şekeri, hop hop, altın top. Bundan başka oyun yok.
O iğne battı, canımı yaktı, tombul kuş, arabaya koş. Arabanın tekeri İstanbul'un şekeri, hop hop, altın top. Bundan başka oyun yok.
O iğne battı, canımı yaktı, tombul kuş, arabaya koş. Arabanın tekeri İstanbul'un şekeri, hop hop, altın top. Bundan başka oyun yok. Tamam, hadi bir daha söyle.
O iğne battı, canımı yaktı, tombul kuş, arabaya koş. Arabanın tekeri İstanbul'un şekeri, hop hop, altın top. Bundan başka oyun yok.
Arkadaşlarımızın yeni videolarımızdan haberdar olmaları için ne yapmaları gerek Tom?
Buraya tıklayarak kanalımıza abone olabilirler.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.